Hepinize arkadaşlar, bu sefer birlikte okuldan kaçacağız, ana başarı kazandım. Bu videonun da burada sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür. Neyse. Şimdi ilk öncelikle oyunu ben oynadım. Şimdi hemen buraya bas diyor. Basalım. Bas. Lazer. İlk, ilk checkpoint'imize bastık, hemen şöyle buraya da geçelim. Bu checkpoint'e de bastık. Oraya geçtik. Buraya da geçelim. Oo, buraya ge Buraya geçemiyoruz. Kardeşim buradan ana gördüm. Nereden geçtiğini gördüm kardeşim. Buradan. Ondan sonra da buradan. Selamun aleyküm. Buraya da geçelim, buraya da geçelim, buraya da geçelim. Ve geldik. Arkadaşlar burada bu güzel birlikte otel, otelden kaçacağız. Videonun, videonun girişini yapmayı unuttum. Direkt altıncıya gel. Ben eskiden buraya atlayamıyordum ama artık atlıyorum. La he. Şöyle. Aaaa! Direkt yedinci checkpoint'e bastım. sekiz, yani sekizinci yerdeyiz. Ama oh, güzel oldu. Aslında buralar kolay bana göre. Eskiden ben buralarda hep yanıyordum. Buraya da hemen geçelim. Oyunu bir kere oynadığım için alıştım. Artık. Zaten parkur prosu olduğum için. Ay parkur prosu olduğum için zaten. Bu aralar bana göre çok kolay. Allah korktum birden ya. He he hadi bakalım, ben buradan zıplayarak geçelim. Ee, ya ama çok hızlı gidiyor. Şaka şaka. Kafam. Ova. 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 Zıpladık buradan da. Burada daha önce de pottu. Daha önceki ben buradan zıplayarak geçebiliyor muyum? Ova. Ah. Potlardan geçtim. Allah. O bir nereye dedi? Anlamıyorum ki. Abi. Şuna bakmak istiyorum. Ne ya? bir, üç, beş bu mu yazmış? Bu. Okey. Bakayım. Yanlış bakıyor tam mesela olsun. Videoyu atmak istemiyorum, hemen oraya da geçeyim. Ben burada daha önce niye yandım ki? En kolay yer. Burada birazcık hızlı geçiyorum.
İşte çünkü bugün video çekesim yoktu ama sizin için video gelmiyor bir gündür. Bir gün alsam mı? Neyse. Bir gündür video gelmiyor, o yüzden sizin için videoyu attım. Şöyle ama o Allah yanacaktım. O bileri. Hemen on yediye geldim. Böyle mi geçecektik? Yok. Şimdi buraya geçecek. Galiba buranın içine gireceğiz. Buraya girelim hemen. Ana resmin içine girdik. Girdik. Resmin içindeyiz. Buraya da geçelim. Buraya da geçelim. Ve başarı kazandık. Hemen başarımız da geldi. Şimdi bu adamın e, başka oyunları da varmış. Ben bu adamın öbür oyunlarını çekerim, merak etmeyin. Şimdi e, çekemem ama. Gördüğünüz gibi ödüller de aldık. E, adamın hangi videosunu çeksem? Bunu çekeceğim. Bak arkadaşlar. Şöyle bunu. Neyse arkadaşlar, bu videonun da bu sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda gör Sonraki videolarda görüşmek üzere ve hoşçakalın.